Arkadaşlar hepinize merhaba. Size bir duyuru yapıyoruz. Şimdi biz Brawl Pass'te kutu biriktirmiştik. Böyle bayağı. Ve ücretsiz Edgar'ı almamıştık. Açtık kutuları, ücretsiz almak yerine Edgar kutudan çıktı. Bakın.
Bak.
üç puan üç puan da yok. Mega kutudan altı yazdı. Ay, üzgünüm yedi yazdım. Bu bir Edgar çıktı.
Bir de Piper.
Bir de Piper çıktı.
Yani böyle şanslılık olur mu? Brawl Pass'te kutuları bitirdik.
Kulübe girelim bir arkadaşlar.
Kulüp.
Ay arkadaşlar ya. Bakın. Spike yazmış ki S L M yani selam.
Arkadaşlar.
Yazmış ki tamam. Tamam yani T M tamam.
T M
F G G F G.
F G G. Ne demek?
<laughs> Bilmiyorum. O M G yazmış. O da oh my god. Bakın arkadaşlar Dark T V. Bakın arkadaşlar. Burada bizim arkadaş. Ay hesap yapmamışım.
Zoom yapmışsın.
Bak.
O zaman bir tane tur maç oynayalım. Hmm, şimdi görevlere bakalım.
Biz nereden mi çıktı? E, Mega kutu onuncu Mega kutudan çıktı.
Evet.
Size videosunu çekmek için hiç Edgar'la oynamadık. Bugün bayağı kastık.
Hmm.
Ay, <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Biz dün Mega kutuyu almamıştık değil mi Derin? Dün Mega kutuyu almadık.
Hadi bir şey diyeceğim.
Bugüne birikmiş oldu.
Sen şu şunu yapabilir misin? Ee, yirmi dört düşmanı öldür beş yüz. Olur mu?
Hayır, hayır.
Ben alacağım. Hadi.
Derin sadece Edgar'ı söylemek için girdik. Şimdi bunu TikTok'a da çekelim arkadaşlar. Bye bye. Bir şey demeyecek misin Derin?
Arkadaşlar. Şaka yaptık.
Edgar'ı ücretsiz aldık ama TikTok'a ekleyeceğiz.
Evet, kekleyeceğiz.
Trolleyeceğiz. Orada şaka yaptık maka yaptık da demeyeceğiz.
Oo! Arya! Dur bir.
<laughs> Bu zaten bacağı kırılmış.
Evet, bacağım kırıldı. Buradan.
Arkadaşlar yakından tutmadan zoom yaparsam çok güzel oluyor.
Zoom değil, zoom.
Zoom.
Zoom değil, zoom. Zoom yapmak. Zoom. Oo, H D K F öldürdüm seni. M D G F.
Vallahi sizin ikiniz de kekolarım. Kekolar.
Arkadaşlar bu arada Kızma Birader videomuzu izlemediyseniz izleyin.
Daha yüklenmedi Arya.
Bu da eklenmedi.
Oh canıma değsin. Oh hiç güzel oynayamıyorum. Oh en azından. Of ama en azından Arya zoom yapıyorsun.
Yapmışım ama elimle değil. Ekrana yapıyorum ki. Ya böyle çok kötü gözüküyor, anlamıyor musun? Parlıyor böyle. Böyle daha iyi.
Bakın.
Kaç adam öldürmüş? üç.
Hayır on bir.
üç.
Hemen e, şey düşman burada beş yapmış.
Orada bir kez yapmışsın işte. Aa, orada sekiz yapmışsın. Hadi çıkış.
Evet sekiz yapmışım.
Burada çıkış butonunu bekliyoruz.
Bakın bu parmağım da kesildi.
Nereye kestin onu da?
Ya bilmiyorum.
Bugün yoktu.
Bir ara kestim.
Arkadaşlar. Bir dakika, beni görür mü? Görüyorlar mı Derin?
Ya çok büyük görüyorsun. Ah şimdi güzel. Hadi oldu.
Arkadaşlar Derin'in kanalına abone olun. Ben ona yardım edeyim.
Dur bir Arya bir şey göstereceğim bak. Şu yeşil çimen ya.
Hı hı.
Bak aksesuarımı basıyorum. Aksesuarımı.
Bir dakika zoom yapayım.
Bak.
Tamam.
Arkadaşlar bakın şuradaki yeşil çimen, yeşil diyorum.
Zoom yap.
Sarı çimen ya bakın. Buraya geliyorum. Bunu yapıyorum.
Biliyoruz Derin. Herkes bilir.
Ya sen keko. Keko değilmişsin. Keşke bunları öldürsek de beş adam öldür, öldürmüş olsak. Orada
İnternet kötü amblemi.
internet amblemi.
Bakın.
Öleyim bari ben. Ya Arya yapma. İstemiyorum.
Oo, bakın arkadaşlar.
Arya'nın en sevdiği... Arya istemiyorum. Öyle yapma.
Benim en sevdiğim karakter.
Hayır. Şöyle yap şöyle.
Arkadaşlar göremiyor. Hep böyle daha. Zaten telefonda oynuyoruz. Sadece zoom yaptığım için büyük gözüküyor.
Arya diğer adamları gösteremiyorsun. Orada kekolar var.
Elin var orada. Ben sadece seni gösteriyorum. Sanki izleme var ya, orada otomatik izlenen yerine sadece Tomar yedi yüz elli üçü izleyeceğim. Bari sekiz saniye boyunca kal.
Öyle. Şu Dynamike abarttı ya. Şu Dynamike abarttı ya. Şu Dynamike abarttı ya. Ya yapma.
<laughs> Tamam, ancak şu kadar.
Bak kekolarım seni.
Hayır hayır. Bak çok.
Bir dakika arkadaşlar.
Biz yine bakalım. Arya sen bir videoyu durdur.
Derin
Ama öldür çabuk.
Arkadaşlar tam da sonuna denk geldik. Kaybettik.
Olsun, bir sürü adam öldürdük.
altı dakika oldu derin.
Bana ne?
Sadece bir düşman öldürmüşsün.
Hı?
Sadece bir düşman öldürmüşsün. Bakın arkadaşlar normalde ne kadar küçük.
Aa, ödüllü.
<laughs>
on dokuz.
Arkadaşlar aslında dediğimiz gibi sizi kekledik. Mega kutu falan da açmadık.
Evet, mega kutu açmadım.
Ama sizin için doğruyu söyledik.
Evet, sizin için şimdi doğru söylüyorum. Arya öyle.
Şimdi biz TikTok'u da <laughs> öğretmenim diyeceğiz.
Kekleyeceğiz.
Kekleyeceğiz. O yüzden arkadaşlar
Kekleyeceğiz. Videoyu bitirelim şimdi. Part iki gelir.
şimdi derin ne diyecektik?
Kanalımıza abone olmayı.
Zom yapmamışım.
Dur. Heh. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini yapın. Video sonuna kadar izleyin. Bay bay.
Ve yetmiş beş bin like.
Evet, her videoya yetmiş beş bin like istiyoruz. Ye.
Ama gitgide artınca yüz bin like isteyeceğiz.
Yani yüz bin bir de e, on altı bin abone isteyeceğiz.
Niye? on altı bin çok az. Be, e, a, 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 on milyon.
on kat trilyon. on kat trilyon.
on milyon.
on kat trilyon daha çok.
Tamam arkadaşlar hadi bay bay.
on kat trilyon.
Biz onu <laughs> konuşuruz.
on trilyon like istiyoruz.
Hadi bay. Ya tamam bay bay diyeceğiz hadi.
Bye bye.